Herkese merhabalar. Bugün Deccal Karı'nın evinden kaçma oyunu oynayacağız. Yani Granny oynayacağız. Ee, böyle oyun videoları çekmeyi düşünüyorum. Uzun video halinde. Neyse. Ee, şimdi böyle play'e basalım. Continue. Normal işte. Continue'ya bas hadi artık bas. Ben sonradan kayıt yaptığım için böyle oluyor bazen. <laughs> Bekliyoruz. Day bir. İngilizcem çok güzeldir. Gün bir yani. İngilizcem mükemmel. Okuldan uyanınca ben. Ay çok korkunç lan bu ev. Biraz bakıma lazım. Böyle bakım. Bakım yap. Önce şu kitabı alalım. Çünkü ben önceden de oynamıştım. Şu çekmecede bir şey yazıyor. Kanla bir şey. Oraya şu, koyunca bir şey oluyor olabilir. Ay, ananı sikeyim. Aa, beni öldürdü. Arkadan öldürülür mü lan? Yellos. Saçı da yok, kel. Allah Allah, ben senden daha güzelim. D iki. Hemen D iki. D bir iki saniye sürdü. Evet, uyanıyoruz. Günay. Günaydın çiçekler gibiyiz. Yalan. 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 Ben duydum ki şu yatağın altından yakalıyor. Bir de dolaptan. Ama masanın altından yakalayamıyor. Ben önceden oynadığımda şu dolaptan ve şu yatağın altından yakalamıştı. Aa, kapı açılmış. Ben bunu açmadım bu arada. Granny, Granny tro- troll yapmıştır bize. Aa! Ananı sik... Bak küfür etmek istemiyorum. Yeter. Beni öldürüp öldürüp duruyor bu deccal karı ya. Deccalsin. Deccal. Kel, saçsız. Ha! Reklam çıktı. Durun ben şu reklamı halledip geliyorum. Day üç. Orada kayıtı durdurdum. O yüzden böyle kısa sürdü. Siz eh, reklamı izlemeyin diye. <laughs> Neyse uyanıyoruz. Sallana sallana sallana.
Hmm, ben... Bu ne lan? Ben buna yanlışlıkla tıkladım. <clears throat> Önce bir masanın altına girelim. Ee, sonra kapıyı açalım. Granny gidip gelsin. Yalan, yalan, falling. My fall. Hele hele. Aa, geldi. Geldiler abi, geldiler. <clears throat> Biraz cringe oldu biliyorum ama. Daha on altı yaşındayım yani, çocuğum. Olabilir. Neyse. Şu şeyi tıkladık. Şu tamir tuşuna. Ha, tıklamıştım doğru. Resime falan çıkmıştı. Kitabı aldık. Şimdi çok korkuyorum ama o çekmeceye gideceğim. Hmm, bakalım bir. Yok. Çok korkuyorum bir anda gelir diye ya. Ah! Geldi. Geldiler abi, geldiler. Ah! Ananı si- Hani masanın altından yakalayamıyordun sen? Eklem bozukluk Granny Deccal. Ay. Ay, okuldaki öğretmenlerden yani Deccal karılardan bile Deccal bu. Neyse, day dörde geçtik. Beşinci gün son diye biliyorum. Yalan, yalan. Önce şu çekmeceyi bir açalım bence. Sonra masanın altına girelim. Bu tur yapamayacağım biliyorum. Ah, geliyor. Geliyor, geliyor. Korkudan Türkçeyi unuttum ama. O tırnaklar şekil önünden çekil. Wow. Bakın şu kan benim. Kan grubumu söyleyeyim mi? A B C D nokta X otuz bir. Evet, bu benim kanım. A B C D X C otuz bir. Çok değişik bir kan biliyorum ama ben nadir bir insan olduğum için böyle bir kan seçildi bana. Böyle yarattı beni. Yaratmış benim Allah. Yani özüne özüne yaratmış benim Allah. <laughs> Kıskanın veletler. Neyse, şimdi şakadan anlamayan veletler gelir de linçler. Şakaydı veletler. Neyse, şu, şu çekmeceye bir kitap. Anası. Çekmeceye bir kitabı sokalım. Böyle büyü falan gelir belki.
Bu arada önceden oynadıklarımda o kitap yoktu orada. <laughs> Yeni ışınlanmış. Yeni spamlenmiş. Hadi yatağın altından görecek mi acaba? Wow, eteğin çok güzel. Bana da al. Kefen gibi. Wow. Mezara böyle girecek ablamız. Gidiyor. Gidiyor baby. Girl baby. Baby girl. Hot girls, I'm a mean girls. No, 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 no. Bence ben Hot Girls'ım. Şu Katseya'nın çıkardığı şarkı var ya. Katseye mı çıkardı bilmiyorum da. <laughs> Akım var ya. Anana mean girls, anana hot girls, anana I am a mean girls. Ay dur atamadım. Kapat. <laughs> Ben hiç hayal etmiyordum. Ya ben aşağı inecektim ama. Babaanne neden izin vermiyorsun? Benim annem bile izin vermiyor. Ya yine reklam çıktı. Hassi. Neyse durdurdum yine kayıtı. Günaydın çiçekler gibiyiz. Yalan açan sabah açan çiçekler gibiyiz. Yalan yalan ha na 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 ha na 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 na. Durun, eşya buldum. Eşya buldum. Bu ne? Hmm, kağıt parçası. Buralarda bir şey var mı? Yok. Kapat. Kapat. Aa, neyse boşver. Ha! Granny geliyor. Granny. Granny. Ne at gitsin ha. Belki bıçak filandır diye attım, oraya takılır. <laughs> Dolabın içinde yakalayamaz değil mi? Kapat. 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 Açacak gibi. Açacak. Kesin açacak. Aa! Deccal. Sadece beni mi öldürmen lazım? <laughs> Neden beni öldürüyorsun? Neden beni dövüyorsun? Lan burası neresi?
Kesin beni astı ha. Ananı beni benim kafamı kesiyormuş. Deccal. <laughs> Game over. Yok bir de kazanaydım bu akılla. Sınav haftam daha da video çıkartıyorum. Neyse, beğendiyseniz zor bölümlerini falan yapabiliriz. Beğendiyseniz like atıp